Başarılı olanların alışkanlıklarına ben de sahibim ama istediğim yerde değilim. Sorun nedir?
Şimdi başarılı insanların 7 alışkanlığı, girişimcilerin 20 özelliği gibi başlıklar hemen ilgimizi çeker. Okuyunca da moralimiz bozulur. Çünkü hep yoruma açık kavramlar vardır. Hedefinde katı ol fakat yöntemler konusunda esnek ol derler. Bir kitapta günde 18 saat çalışmaktan bahseder. Diğerinde ise çok değil verimli çalış der. Burada aslında konu birebir takip edilecek bir yol bulmak değildir. Bu kitapları yazanlar da, konu olanlar da olmuş, başarılmış şeyleri incelerler ve ortak yönlerini tespit etmeye çalışırlar. Güne erken başlamak en önemli etken denir. Her sabah 6'da servise binen kardeşimiz düşüncelere dalar. Gelelim konumuza. Alışkanlıklar kesinlikle kim olduğumuzu ve geleceğimizi belirler. Buna tamamen katılıyorum. Fakat bu alışkanlıkların bir ruhu varsa o da iyi belirlenmiş amaçlardır. Çünkü dışarıdan bakılınca aynı gözüken alışkanlıklar çok farklı sonuçlar getirebiliyor. Ortalama olarak görülen kurumsal çalışan biri de sistemin yapısı gereği erken kalkar, işte 8-10 saat vakit geçirir, akşamları spora gider, düzgün beslenir, sosyalleşir, çevre edinir fakat yıllarını benzer şeylerle geçirip iş hayatını tamamlar. Girişimci veya başarılı bir iş adamı da dışarıdan bakınca aslında benzer şeyleri yapar. Fakat en önemli fark hangi işi ne amaçla yaptığını biliyor olması, istediği sonucu ve ona giden yöntemleri belirlemiş olması ve tabi bu yolda hem zamanını hem de parasını riske atabilme cesareti gösterebilmesidir. Şunu hatırlayalım. İnsanlar geleceklerine değil alışkanlıklarına karar verirler. Seçtikleri alışkanlıklar ise onların geleceklerine karar verir.